Başladı mı? Bakmamız lazım. Ee, evet başladı galiba. <clears throat> Öncelikle sizden çok özür diliyorum. Videolar gelmedi. Aa, dur ya, ne oldu? Arkadaşlar tablet bozuk. <laughs> Videolar gelmedi tabii ki de. Bunun sebebi ee, nasıl söyleyeyim? Tablet bozuldu. Direkt bozuldu. Gitti. Yani yani yok oldu. Beyni yandı çocuğun. Artık yani video yüklemekten. Şimdi e, şimdilik özür diliyorum. Sonra e, bir sürü şeyler yapacağız. Bu kanalımın yeni baş, başlatımının ikinci videosu. Bugün sizlerle birlikte City Bus Sinem Setup tamam. City Bus Simulator iki oynayacağız. Ben niye uyduruk videolar çekiyorum? Şimdi oyunumuz gayet basit. Bir belediye otobüsü olacağız. Ve şehirde duraklara gireceğiz. Şimdiden size iyi seyirler dilemekteyim. Görüşürüz. <laughs> Video biter. Şimdi ben biraz çalışmıştım. Bu otobüsüm var. Bir de bu otobüsüm var. Bu otobüsüm var. Bir de bu otobüsüm var. Ben şimdilik e, körüklü otobüsü kullanacağım. Bu ilk, ilk başlanan video olduğu için sadece burada gidelim. Çünkü bu rota Çayyolu, Kızılay, Dikmen, Oran, Ulus, Keçiören bir sürü bir sürü yol var. Ama biz ilk olarak Gölbaşı Kızılay'ı deneyeceğiz. E, tekrar tekrar özür diliyorum. E, iyi, iyi seyirler. Hadi bakalım. Sizden çok özür diliyorum. E, kamera videoları gelsin mi yani? Dış gerçek hayatta olan videolar gelsin mi? Size bırakıyorum. Eğer like gelirse gelir demektir. Like dediysem oyunumuz böyle, şu an durağımıza geldik. Lütfen bir like atın. Lütfen bir abone olun. Lütfen. <laughs> Şimdi şöyle döneceğiz galiba. Sinyali ver. Döneceğiz. Öyle bir. Sen bir geç. Sesim geliyor mu bir de onu sorayım.
Önümdekiler yavaş yavaş tın tın gidiyor. Tırtıl gibi, ben anlamadım ki. Alo hemşerim. Sesi birazcık aç. O, o. Sesi birazcık açmak istiyorum. Geldi mi ses? Hemşerim. Ya çek. Çıkar mısın? Çık, sollarım sana. Şimdi durağımıza geldi. Arkadaşlar şöyle bir park etmek istiyorum. Çok güzel bir yere park ettim var ya. on numara beş yıldız. Yani gerçekten on numara beş yıldız. Şimdi galiba buradan dönüyorduk diye hatırlıyorum. Şöyle sinyal vereceğiz. Tekrar tekrar özür diliyorum. Tablet kafayı yedi o yüzden. Kırmızı yandı. Kurallara uyalım. Sesi e, kısalım istiyorsanız. Tamam gitti. <laughs> Ya da dur ya. Şöyle iyi. Değil mi? Alo hemşerim. Sesim geliyor mu? Mutlaka abone sayısına göre değiştireceğim. Hemşerim videoyu nasıl kapatacağız? Hemşerim ben bilmiyorum hiçbir şey. Hemşerim vallahi videoyu nasıl kapatacağız? Dur. Close kapat. İşte bir saat çek. iki dakika bekleyip geliyorum. Şu an video devam ediyor mu? Aynen öyle. Ben niye? <laughs> Çabuk. Heh, tamam. Oh be. Sesim geliyor mu? <laughs> Buradan döneceğiz, kaptıracağız. Dur dur dur, dön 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 dön. Dön seni. Otobüste basmıyor vallahi. Hemşerim bu çok kolay. Dön herhalde.
Sinyal vereceğiz. Döndürmem lazım. Tablet kasıyorsa sıkıntı tablette, bende değil. Bile bile yaptım bu arada. ChatGPT kapanmıştır. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Çok güzel park ettim bence yani, on numara beş yıldız. Bu arada otobüs güzel mi? Yeni oyunlar gelmesi için abone olun ve like atın. Yapay zeka kapanmıştır. Bedava müzik yapıyorum size. Patladık. Çok kolaydı. Yetişebilirsin. Ne oluyor abi? Deprem olmuyor değil mi? Bence de. Selam. E ben gelince yandı ki. Hadi görüştük. Hoca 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 bekletmeyin. Arkada bir sürü yolcu var. Aç, açmadın mı kapıyı? Açmadın mı kapıyı? Ha. Hadi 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 hadi. Gölbaşı Ulus. Gölbaşı Ulus muydu? Gölbaşı Kılız mı? Kılızmay. Kılızmay. Kızılay. Kılızmay. O kadar uyduruk bir oyunu indirdiysem çok özür dilerim. Çünkü ben bir fakir YouTuber'ım. Fakir YouTuber. O durak yok muydu? Ben öyle gördüm sanki. Navigasyona da bak. Dörtte ne var? Oo, çok güzel.
İkide ne var? Ha. E ben böyle bakarım ki kameraya, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tekrar tekrar özür diliyorum da öndeki abimizi bekletmeyin Mercedes'li abi. Görüyorum seni. Polise yazarım. Şikayet ederim. Dur şurada. Selamun. Hadi. Ne yapayım, gitmiyordu. Suç bende mi? En sağdan en sola gitmek. Ya da en soldan en sağa gitmek. Tabii ki benim işimdir. En sağ şeritten en sola gitmek benim işimdir. En sol şeritten en sağa gitmek benim işimdir. Yine arkada öyle yaptım. Şöyle döneceğiz galiba. Bir de ben bunun oyun. Hemşerim biz çok yanlış yerlerden gidiyoruz da. Selamun aleyküm. Gel gel. Gel bacım gel. Zaten benim geri gelmem lazım. Dikiz aynasından bakıyorum da. Oo, bu bize niye çarpıyor? Ben de sana çarparım, bana ne? E, gel gel. Gel arkamdan gel. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi için tabii ki de like atmanız lazım. Kamu spotu sundu. Ya dur. Gel gel. Ne dındın anlamadım ki. Dındın. Çık şuradan. Ee, yok. De, he, doğru. Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Şöyle döndürmek lazım. Döndüremiyoruz ki. Gel, gel. Gel, gel. Şöyle. Dur, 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 dur. Tam bak, tam bak şöyle. Şöyle hizalayacağız. Hizalayacağız. Ya buradan da binersiniz artık diye düşünüyorum. Hadi. Hemşerim kaç dakika oldu Allah Allah. Kapı nerede kapanıyor? Şu.
Şu an e, ben yedi binlik olan otobüsü alacağım. Önümü de görmüyorum ki, minnacık araba. Hadi kardeş, hadi kardeş. Hadi kardeş. Yalandan yapma kardeş. Hadi kardeş. Hadi kardeş. Hadi yukarı olursun kardeş. Gitsene. Gitsene. Sen yandın. Bana ne? Bana ne abi? üç numara beş yıldız. üç numara. <clears throat> Resim videolar gelmek gelsin mi diye düşünüyorum. Gelsin istiyorsanız. Hemen ikinci Dünya Savaşı'nda atarım. Gel. Heh, tamam. Hadi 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 hemşerim. Hadi hemşerim. Bizim daha bir sürü yere gideceğiz. Bu arada otobüs oyunu vardı da şehir otobüs oyunu hiç görmedim. Dur. La ilahe. Hadi hadi bekletmeyin hemşerim. Hemşerim bekletmeyin. Selamun aleyküm. Ben şu sollamak istedim. Aga be. Herkes indi. Emir Baki. Sinyali vereceğiz. Oyun böyle kardeşler. <clears throat> Kamu spotu kapan kapanmıştır. Şöyle bir döndürelim genişler. Daha buradayız. Stop the bus. Neyi al? Eh, dur. dört yüz yirmi kazanmışız. Yeah! Garaja gelelim isterseniz.
Böyle otobüslerim var. Bunun yok tabii ki. Sadece şu, şu ve şu. Bir de şu körüklü olan var. Ben bununla gidiyorum zaten. Sırf para versin diye. <laughs> Evet kardeşlikler. Bir tane daha yapalım isterseniz. Onu da şunu da yapalım. Çay yolu Kızılay'a gidelim. Otobüsümüz mavi olsun. Gidelim. Gidelim. Hadi gidelim. Bas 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 bas. Abi iki saat. Nino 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 no. Selamun aleyküm. Bir şey diyeceğim. Uzaylı gibi havaya çıkıp nasıl gidebiliyorlar? Oyun hatası, oyun hatası. Direksiyon başına aldı gidiyor. Bu arada sesler gelmiş olabilir çünkü balkona geliyorum. Şöyle bir döndürek. Hoca yani oyun böyle. Yorumları yorum gelsin istiyorum. Selamun aleyküm de. Pek selamun aleyküm oldu. Onlar buraya kadar. Hop hemşerim hadi biraz daha gelin. Hemşerim hadi hemşerim. Hemşerim hadi diyorum hemşerim. Dönek. Ben şu arada şu arada diye kelime yok. Bu arada e, navigasyondan bakıyorum. O rotada gidiyorum. Şimdi diyecekler nasıl gideceksin başka? Yani size kalmıştır. Ben tekrar söylüyorum. Abone olun. Abone olun. Kapı spotu kapanmıştır. Kapı spotu. Kamu spotu olmaz. Ben bozuk robot. Hadi hadi bas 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 bas.
Bu arada tabletten oynuyorum, o yüzden tablet yani kafayı yediği için bir sürü bug oluşabilir, kasma oluşabilir. Çünkü bu tablet oyunudur. Bu arada yaz geldi. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Söyleyebilir misiniz? Yani yıl geçmiş o e, geçmiş çok geçmişten e, iki bin yirmi beşinizi kutlarım yılınızı. Kaç sene öncesin? <laughs> Hadi gidek gidek gidek. Ya. Hemşerim bana gelince niye kırmızı oluyor anlamıyorum ki. Benim bir sürü işim var mesela. Yine aynı şeyi yapıyoruz. En sağdan en sola, en soldan en sağa. Bizim işimiz bu ya. Şöyle dönecek değil mi? Şöyle. Dönecek. Şöyle en sağdan. Şöyle gideceksin. Başka. Dur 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 dur. Dur, kameraya kamera. Abi şöyle. Polis abi. Yoksa yakala be. Yakalamak demek ki. Abi sinyal yapıyorum. Ni ni no ni no ni. Şöyle bir çelme takabiliriz. Araba az daha kalsın kaza yapacaktı, bir durdu. Eee mesai başladı. Sıfır kilometre ile gideceğiz artık. Bu arada sessiz güzel mi abi? Benim sesim çıkmıyor olsun. Selam. Tamam. E dur. Bir dakika. He. <laughs> Ben de diyorum neden gelmedi? Az bir şey kaldı zaten. Bas. Buradan e, Ömer Toprak'a ve birçok kardeşime ne yaptığınızı sorabilir miyim? Ee, Ömer Toprak abimize selamlar. Ee, ondan sonra Bir sürü arkadaşımıza selamlar dilemek istiyorum. Karneniz nasıl geçti? Lütfen yazar mısınız? <laughs> Dilenci gibi oldum he. Açın kapıyı. Gir gir hadi gir gir. Allah. Gir gir. Gir. Çok güzel oynuyorum arkadaşlar ya. Kapılar niye açık geziyorum ki ben? Deli şoförüm işte. Kızay sıkıya çanka. Ben yardırıyorum galiba. Vallahi yardırıyorum. Bir tek şu, şu oyunda ne yok biliyor musun? Her oyunda, her otobüs hem hem araba hem tır oyunda var. Hız göstergesi yok abi. Bak iç kamerayı da alayım. Hız göstergesi yok. Hız göstergesi yok adamın ya. Görünmüyor ki şurada. Ben nasıl göreyim? Bulanık bulanık. Selam. Hadi ilerlesene be. Korna mı çalayım ne yapayım? Onlara yeşil yanıyor, bize kırmızı yanıyor. Ben anlamıyorum ki. Biz gelince mi şey oluyoruz? Allah Allah. Geçtim vallahi, hiç kimsenin umurunda değil. Ya şöyle sinyali ver. Bu sinyal. Oh my god. Neden bilmiyorum. E, dur. E. E. Nasıl oluyor? E. E. Ne yapacağım ben? İnne vallahi kalbimi taşırıyorsun. Ya, in, in. Çekin. Çekin çekin. Karneniz nasıl geçiyor? Onu sormayı unuttum. Tekrar soruyorum. Ee, karneniz nasıl geçiyor? Ne oldu? Yorumları açabilirsen videodan sonra. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ozdum. Abone olun. Sadece sadece bir tane abone olun. Onu istiyorum. Bir de like atın. Like atın. Ne?
Çık çık. Eh. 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 Ha, dur. Share share lady. Bak. Bodoz gibi girmek nedir biliyor musunuz? Anlamayanlara hemen şöyle gösteriyorum. Bak. Bodoz gibi girmek budur. Ben niye kapıyı açıyorum ki? Kabahat bende. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. İyice sesiniz duyulmaz. <laughs> Videonun sonuna geldik. Şey, ee, Bitrayos, like atmayı unutmayın.